Erzincan'da on yedi yaşındaki liseli kız çocuğuna staj yaptığı yerdeki sözde eğiticisi kabusu yaşattı. İstismar etti, susmasını istedi, okul müdürüne gitti, terslendi, şikayet etti, verdiği beyanlar eksik yazıldı. Avukat tutamadı, şans eseri karşılaştığı avukat ona yardımcı olmak istedi. Bu sefer avukatına disiplin cezası verildi. Kabusu yaşayan kızın abisi bu psikolojik durumu kaldıramadı, intihar etti. Bir aile bunları yaşarken biz de onlara ses olmak istedik. Şimdi on yedi yaşındaki genç arkadaşımıza bağlanacağız. Bunu sormakta çok zorlanıyorum. Senin de anlatırken zorlanacağını biliyorum ama sesini duyurmak istiyorum. O gün neler yaşandı, sonrasında neler yaşadın bahsedebilir misin?
Hı hı. Şimdi şu şekilde oldu. Staj yerimdeydim ben, staj görüyordum.
Evet.
Bana bunu yapan kişiyle ilgili hiçbir, eee, sıkıntımız, bir sorunumuz yoktu. Gayet iyiydik. Benim için, benim açımdan en azından bir abi kardeş gibiydik.
Evet.
Kendisiyle hemen olay gününden şu şekilde bahsedeyim. Rahatsızlandığım için, eee, şey, hani, dedi ki şey yapayım, seni götüreyim. İlk başta ben kabul etmedim. İstemedim, hani, gitmek istemedim, eee, lavaboya. O da ı ısrar etti zorla, işte, "Ben seni götüreyim, ben seni götüreyim." gibisinden söyledi.
Hı hı.
Ben dedim ki, hani, istemiyorum dediğim hâlde zorladı bildiğiniz. Hani, "Kalk ben seni götüreyim." dedi. E, "Bir elini yüzünü yıkayalım."
Hı hı.
dedi.
Hı hı.
Eee, ondan sonra kendisi zorla beni kaldırıp yukarıya çıkardı. "Elini yüzünü yıkayacağım zaten." söyledi. O şekilde söyledi. Sonra lavaboya girdik. Elimi yüzümü yıkadım. Kendisi de böyle, hani, dokunmaya, temas etmeye çalıştı ama ben istemedim, izin vermedim hiçbir şekilde.
Hı hı.
Hani, dedim ki "Tamam, dokunmana gerek yok. Sen istersen çık." dedim.
Hı hı.
O da şey yaptı, ceketi at böyle dokundu. Sonra dedi ki "Ateşin var gibi duruyor. İstersen ceketini çıkaralım."
Hı hı.
Ondan sonra, eee, "Kolların ıslanır." gibisinden söyledi. Hani, dedi ki "Yüz yüzünü falan yıkayacağız, işte, eee, kollarını ıslanır, ceketini çıkaralım." Ceketimi aldı, koydu tuvaletin dışında. Hemen, eee, ön tarafında demir gibi bir şey var böyle, korkuluk gibi. Oraya koydu benim ceketimi. Ondan sonra da, eee, telefonumu aldı elimden. Ç kendi arka cebine koydu. Sonra ben tam çıkmaya çalışırken, tam çıkacağım, birden kapıyı üstümüze böyle, beni böyle tuttu. Birden beni öptü. Sonra ben kendisini iteledim. "Ne yapıyorsun?" dedim. Hani, "N ne yaptığını zannediyorsun abi, ne yapıyorsun?" dedim. İşte, eee, o da bana "Çok azdım." dedi. Ondan sonra da ben istemiyorum dedim. Ondan sonra kendisini iteledim. Kapıya doğru yöneldim. Tam kapıyı böyle açtım, böyle kapıyı kapattı sert bir şekilde üstümüze. "Artık çok geç." dedi. İşte, ondan sonra bana böyle istenmeyecek, istemediğim her türlü şeyler yaptı. Zorla kendisine dokunmamı istedi. Kendisine dokunmamı istedi. Sonra bana dokunmak istedi. Ben izin vermedim. İşte, "Bağırırsan, işte, seni burada s" gibi şeyler söyledi bana burada. Sonra yanımda, çok affedersiniz, yanımda, eee, ben yapmıyorum diye olduğu için yanımda çekti. Benim birkaç özel yerlerim
O gün oradan nasıl çıktın? Sesini biri mi duydu?
Yok, kendisi beni bıraktı. Sonra "Tamam." dedi. "Tamam, bitti." dedi bana. Sonra kapıya yaslanmış zaten o sıra çıkmamam için kendisini bildiğiniz böyle kapıya yasladı ki ben hiçbir şekilde oradan çıkamayayım. Çıkışımı ful bir şekilde kilitledi. Ondan sonra kendisi o hareketi yaptıktan sonra "Tamam, rahatladım." dedi. Ondan sonra beni bıraktı. Sonra ben bırakır bırakmaz hemen aşağıya indim. Yani ne olduğunu anlamadım. Aşağı indim ama hani ne oldu, bana ne yaptı, bana bunu kim yaptı, niye yaptı? Hani çok kötü bir şekilde allak bullak olmuştum. Ben o sırada, eee, su su sesi geliyordu lavabodan. Büyük ihtimalle ellerini yıkıyordu. Sonra hemen o da kendisi yanıma geldi. Tuttu kolumdan beni, otur yaptı böyle. Sonra ben de mecbur korkuyorsun hani. Oturdum. Ondan sonra iyi misin, iyi misin türü şeyler soruyordu. Çünkü o kadar kötü bir şekilde titremiş ve korkmuş bir haldeydim ki yani şey oldu böyle bir şimdi ne oldu, ne yaptın gibisinden bir bakış attı. Ondan sonra işte iyi misin falan gibisinden sorular sordu. Bir şekilde cevap vermedim kendisine. Şey dedi bana, yukarıya çık, kendine gel, kendine gelmeden bu dükkandan çıkamazsın. Öyle söyledi bana. Ondan sonra ben yukarı falan hiçbir şekilde çıkmadım. Sonra telefonunu verdi benim elime.
Bunlar olurken sadece staj yerinde ikiniz mi varsınız?
Ondan
Sesini duyabilecek kimse yok mu?
Sadece ikimiz varız.
Bunları görebilecek kimse yok mu?
Ben Hayır, hiçbir şekilde kimse yoktu. Tek zaten benim hocam da aramıştı. İlk ben buraya girmeden önce hani yanına bir kişi de alacağını söylemişti zaten bu şahıs. Ben oraya gidiyorum, sözleşmelerimizi imzalıyoruz. Ondan sonra hocam tekrar geri aradığında, eee, işte yanına öğrenci göndereceğim gibisinden öğretmenim şu şekilde söylüyor. Ben de artık yanıma kimseyi almıyorum.
Burası bir devlet kurumu mu?
Hayır, devlet kurumu değil, özel, özel bir kurum.
Özel kurum. Ne üzerine bir kurum bu?
Tarım işletmesi.
Sonrasında şikayet sürecin nasıl oldu peki?
Sonrasında ben, eee, hani sonuçta ağır bir durum olduğu için hiç kimseye hiçbir şekilde bir şey söylemedim. Aileme, arkadaşlarıma hiçbir şekilde bir şey söylemedim. En yakın arkadaşım anladı bir şeyler olduğunu ve hani anlat ne oldu gibisinden söyleyince ona da sadece yüze yüzeysel anlattım. İşte dedim ki böyle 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 şeyler oldu ama dedim kimsenin duymaması gerekiyor, bilmemesi gerekiyor. Çünkü ciddi bir durum. Kendisi de bana tamam, eee, hocamıza gidelim danışalım. O bize yardımcı olur. En azından bu adamın yanında kalma, yerini değiştirelim dedi. Ben de onayladım hani.
Bu lise stajı, bu bir lise stajı ve sizi okuldaki öğretmenleriniz bu stajyerlerini bilerek oraya gönderiyorlar, değil mi?
Evet, lise. Hı hı, lise stajı. Evet. Evet. Evet.
M E B'e bağlı bir devlet lisesinde okuyorsun ve senin oradaki öğretmenin staj için sana böyle bir kurumu öneriyor.
Evet.
Oradaki adamı tanıyor ve sen gidiyorsun tek kişilik staj yapacağını düşünüyorsun ve bunu yaşıyorsun.
Evet. Zaten, eee, kendisi şu şekilde, daha önce de zaten yanına stajyer almış birisi ama kız öğrenci almamış, hep erkek.
Öğretmenin duydu bunları tabii ki. Ne tepki verdi?
Öğretmenimiz şok oldu. Çok kendisi de gerçekten çok kötü oldu. Hemen polisi aradık. Hemen müdüre söyledik. Ama, eee, müdür de zaten çok böyle benim yanımda durma amaçlı bir insan değildi açıkçası, öyle söyleyeyim. Yani kendisini aldılar, yanına götürdüler beni. Döndük dedik ki hani hocam ben çok korkuyorum müdüre. Hani ne yapmam gerekiyor, ne yapacağım falan gibisinden söylüyorum. Bana aynen şu şekilde yapıyor o şahıs. Ondan da şikayetçi oldum.
Böyle yapıyor. "Korkuyorsan burada söylemeyecektin." Aynen bu şekilde yaklaştı bana.
Okul müdürü söylüyor bunu.
Evet, kendisi zaten hiçbir şekilde, eee, ben iki ay boyunca stajsız kaldım. Bunun üzerine, eee, benim yakın arkadaşım da stajsız kaldı. Çünkü yakın arkadaşımın patronuyla kendisi, ben bana bunu yapan kişi tanış oldukları için yakın arkadaşımın patronu arıyor. Aynen şu şekilde söylüyor. İşte bu konular, eee, ciddi bir konu. İşte, eee, kızın da zaten siciline işler. Sen kıza hiçbir şekilde hiçbir şey söyleme. Kızı al buraya getir. Çay içme bahanesiyle o çocuğu da buraya getirelim, bunlar uzlaşsınlar diyor.
Yani mevzu senin gördüğün istismar değil, mevzu senin sicilinin kirlenmesi miymiş?
Bunun üzerine arkadaşım hemen Evet. Söyleyen arkadaşımın patronu. O da staj veren, işveren, yani eğitici olarak geçiyor bunlar. Evet.
Bunu söyleyen de bir eğitici. Tebrikler.
Nerede eğitici diye geçiyor, evet.
İnanamıyorum ya.
Bunun üzerine de, eee, arkadaşım bana hemen söyledi. Tabii ki de kabul etmedik. Kabul etmediğimiz için de arkadaşımı stajdan attı o şahıs. Biz ikimiz de iki ay boyunca stajsız kaldık. Nereye gidiyorsak ya da, eee, hocalarımız, arayan hocalarımız da var, bize destek çıkan hocalarımız da vardı. Arayıp şöyle diyorlarmış: "Biz o kişiyle, işte, şey, iş yapıyoruz. O kızı da yanımıza alırsak bizim için de sıkıntı olur." gibisinden şeyler söyleniliyor ve biz iki ay boyunca stajsız kalıyoruz. Bunun üzerine müdürümüz hiçbir şekilde Milli Eğitim'e bizim hakkımızda, işte, bu şekilde bu şekilde durumlar var, çocuklarımıza destek olur musunuz gibi hiçbir şekilde bir desteği olmadı. Hiçbir şekilde benim yanıma geçmiş olsuna gelmedi. Ailemi geçmiş olsun için aramadı. Yani vasıfsız bir şekilde öyle orada duruyor.
Okul müdürü de bu stajlardan sorumlu öğretmenler de şu anda okulda işlerini yapmaya tabii ki devam ediyorlar.
Evet.
Şimdi bir de istersen olayın sonrasını konuşalım mı?
Tamam.
Şikayet sürecini, size herhangi bir tehdit geldi mi?
Hı hı.
Susmanı isteyen oldu mu?
Evet, hemen anlatayım onları da. Biz hemen zaten şikâyetçi olduk. Çim merkezine gittim. Çim merkezinde de ifademi verdim güzel bir şekilde. Sonra, eee, avukatımız dâhil oldu. O sıra bu avukatımız yoktu bizim. Başka bir avukat vardı. Eee, baronun yönlendirdiği bir avukat vardı. O da zaten bana hiç yardımcı olmadı bu arada. Bunun üzerine avukatım olayın içine giriyor. Ondan sonra, eee, kendisi zaten ben ifade veremiyorum böyle. Hani utandığım için aslında yapan ben değilim ama ben utanıyorum. Utandığım için kendisine zaten söyleyemedim bana ne olduğunu, ne ne yaptığını. Kendisi de bana yazılı beyan vermesini istedi. Hani dedi ki bana yazılı beyan ver, anlatamıyorsun. Ben de tamam dedim. Yazılı beyan verdim ve, eee, avukatım şöyle dedi: Hani burada geçen beyanınla çimde verdiğin beyanın yok yani. Verdiğin beyan hiçbiri yok. Ama hani diyoruz ki ben orada da bu şekilde, aynı bu şekilde beyan verdim ama orada geçmemişler.
Sesli beyan veriyorsun ama onlar seni yazılı olarak beyanında bunları belirtmiyorlar. Doğru mu?
Evet.
Tamam, buradan da soralım neden bu beyan böyle alındı diye o zaman. Evet, sonra?
Evet. Ondan sonra, eee, avukatım da dâhil oluyor olayın içine ama avukatıma nedense bir baskı uyguluyorlar susturulması için, geri çekilmesi için. Yani ona bunu yapıyorlar ve bana da yapmış oluyorlar ve benim avukatım gerçekten bulunmaz bir avukat. Avukatıma çok büyük bir haksızlık yapılıyor benim.
Peki neden susturmaya çalışıyorlar? Bu adam kim ki? Birileriyle bir yakınlığı mı var?
İşte, biz de anlamış değiliz ki yani nedense avukatıma bu şekilde bir baskı uygulanıyor. Yani karşı taraf, affedersiniz söyleyeceğim, sapığı savunduğu için baskı uygulamıyorlar ama benim avukatım mağduru savunduğu için baskı uygulanıyor ve disipline sevk ediliyor. Ben bunu anlamadım. Ben avukatımın artık baskı görmemesini istiyorum. Avukatımın üzerinden ellerini çekmelerini istiyorum. Çünkü onun üzerinden çekmedikleri müddetçe, onu susturmaya ve bastırmaya çalıştıkları müddetçe bana da bu baskı uygulanacak. Yani karşı taraf nasıl oluyorsa her yere kolları uzandığı için benim avukatımı her yere şikayet ediyorlar, yapıyorlar, ediyorlar. Ben anlamadım bu nasıl bir iş.
Bir de yine çok acı bir durum ama abinizin bir durumu olmuş.
Evet, abim bu olaya dayanamadığı için, kendini yediremediği için intihar etti.
Sağlık durumu şu anda iyi değil mi?
Şu anda iyi, çok şükür toparladı.
Geçmiş olsun diyelim. Bu durumu size yaşatan, daha sonrasında sizinle bir iletişime geçip herhangi bir tehditte bulundu mu?
Yok, karşı taraftan herhangi biri bizi arayıp tehditte bulunmadı ama, eee, avukatıma yaptılar.
Avukat tehdit edildi.
Evet.
Nasıl ilerlemesini istiyorsun bu sürecin? Ne umuyorsun?
Yani bir an önce artık bu şahsın tutuklanıp içeriye gönderilmesini istiyorum. Yani çünkü ben konuştum ama ben bunu beyanda da geçtim. Ben sadece kendim için konuşmadım. Ben bütün kız kardeşlerimin sesi olmak için konuştum. Ama onlar konuştuğumuz için resmen bizi susturmaya ve bastırmaya çalışıyorlar. Yani ben şöyle düşünüyorum, onların da kız çocukları var. İllaki de var. Yani ben onların da sesi oldum ama karşılığında resmen bu şekilde biz yargılanıyoruz yani ben onu anlayamadım. Neden biz yargılanıyoruz? Ben onu çözemedim.
Ben seni dik duruşun için tebrik ediyorum. Yaşadığın, yaşadığın her şeyi bu yaşında bu kadar olgunlukla iyi analiz ederek anlatabilmen, izah edebilmen, değerlendirebilmen bence tebrik edilesi.
Teşekkür ederim.
Ve utanması gereken kişi kesinlikle sen değilsin. Lütfen bunu da hiç unutma.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Evet, öyle.
Ve biz istediğin zaman senin sesini duyurmak için buradayız. Sabırlar ve bir an önce iyileşmenizi diliyorum ve lütfen mücadelenizi bırakmayın. Siz kendinizi kötü hissetmeyin. Senin annen baban kötü hissetmesin. Sen kötü hissetme. Onlar hissetsinler. Kabusu yaşayan genç kızın annesinin feryatları sokakları inletti. Hiçbir avukat onlarla ilgilenmemişken sokakta denk geldikleri Erzincan Barosu avukatlarından Zübeyir Yıldırım davayı üstlendi. Davayı üstlendi ama disipline sevk edildi. Zübeyir Bey'den de dinleyeceğiz. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Buyurun. Olayı baştan özetlemek gerekirse sokakta ağlayan bir anne, bir annenin gözyaşlarına şahit olduk, feryadına şahit olduk. Daha sonra yanına gittiğimizde durumu anlamaya çalıştık insani olarak tabii ki. Ağlamamasını rica ettik. Allah için kimse yok mu, kimse yok mu dediği yerde anacığım dedim, Allah dediğin yerde bizler varız. Hani nasıl yardımcı olabiliriz size? Lütfen hani ağlamayın. İnsan olarak gerçekten sarsıldığımız bir durum oldu. Kendisinin kızının istismara uğradığını ve dosyayı kapatmaya çalıştıklarını bize söyledi. Daha sonra gelişen muhabbette bizi vekil olarak tayin ettiler. Dosyaya müdahil olduk. Soruşturma dosyasında eksik gördüğümüz durumlar vardı. Bu durumları yazılı olarak savcılık makamına ilettik ve tutuksuz yargılanan kişinin derhal tutuklanmasını talep ettik.
İstismar iddialarının bulunduğu kişi. Kim bu kişi? Yani Olayı biraz açar mısınız? on yedi yaşındaki bir kız çocuğu staj yapmaya gittiği yerde kim tarafından istismar edildi?
Konu zaten aslında sizin özetlediğiniz gibi staja gittiği yerde eğitici ve öğretici konumunda olan kişi tarafından.
Eğitici ve öğretici.
Evet, e, konumunda olan kişi tarafından. Daha sonra e, annenin haklı olarak savcılık makamına verdiğimiz e, ifadeden, beyanlardan sonra bir e, ağlama krizine girdi. Orada bulunan taraflara saldırmaya çalıştı. Ben olayı sakinleştirmek istedim. Anneyi aldım, dışarı çıkardım. Dışarı çıkardığım esnada basın direkt bana mikrofon uzattığı anda artık durumu özetlemek, kamuoyunda oluşan bilgi kirliliğini gizlemek amacıyla meslek kurallarına riayet ederek bir açıklama yapmaya çalıştık ki bu açıklama Türk insanının Türk adaleti olan inancının tamamen sarsılmaması, aslında bunun bir savaş verildiği, bunun bir hukuki süreç olduğunu, bu durumların yaşanabilir durumlar olduğunu, bunu çözecek olanlar tabii ki avukatlar olarak yargının üç sac ayağından biri olan avukatlar olarak bizlere düştüğü, durumları da hepsini bir kül halinde değerlendirerek basına hedef göstermeksizin bir açıklama yaptık. Bu açıklamamız ne yazık ki baro yönetimi tarafından olumsuz eleştirildi ve reklam yaptığımız düşünüldü. Halbuki bizim orada herhangi bir reklam amacımız yoktu. Biz orada bir annenin gözyaşı, bir babanın feryadı, bir ağabeyin çaresizliğini dile getirmek istedik. Çünkü yargılama devam ederken kızın abisi intihar etti. Az önce belirttiğim üzere çok şükür yapılan müdahaleyle hayata döndürüldü ama durumun rehavetini anlamanız için bence bu yeterli bir durumdur. Yargılama neticesi itibariyle eğitici ve öğretici konumunda olduğu için durum yarı oranında artırıldı, ceza yarı oranında artırıldı ve neticeden on yıl hapis cezasına çarptırıldı. Lakin bu hapis cezasından sonra bu şahıs yine tutuklanmadı. Biz buna yine itiraz ettik. Lakin e, itirazlarımız ne yazık ki bir sonuç bulmadı.
Hangi gerekçeyle tutuklanmıyor bu şahıs?
Şu an dosya istinaf Kanunumuzda belirtilen gerekçeler var, yani delillerin toplanmış olması konumunda artık tutuklamaya yer olmadığını, delil yetersizliği değil, kanunumuz şunu söylüyor tutuklama için, delillerin toplanmamış olması bir tutuklama nedenidir.
Delil yetersizliği mi?
Artık e, bahse konu ceza dosyasında da tüm deliller toplandığı için tutuklama talebimiz iş bu nedenle reddedildi sürekli. Ama dediğim gibi netice itibariyle on yıl hapis cezası aldı ve şu an dosyamız istinaf aşamasında, e, istinafın dönüşünü bekliyoruz.
Bu aile o zaman avukat tutacak belki de paraya sahip olmayan bir aile. Doğru mu anlıyorum?
Efendim, yüksek meblağlarda ücretlerle avukat tutacak bir aile değil. Yani bizim avukatlık asgari ücret tarifemiz var. Biz buna bağımlı değiliz. Şu konuda bağımlıyız. Alt sınırda bağımlıyız. Yani bize bu ücretten daha az miktarda dava alamazsın diye bir yönetmeliğimiz, bir kanunumuz var.
Evet.
Lakin genel piyasaya geldiğimizde bu ücretlerin üç katı, beş katı, belki on katı alan e, meslektaşlarımız var. Piyasadan dolayı, yani avukat asgari ücret tarifesinden yüksek fiyatlar istediği için aile bir avukat arayışında ve bir avukatla anlaşamamış. Bize geldiklerinde ise efendim biz avukatlık ücret tarifesi neyse o tarifeden anlaştık ve sonuca gittik. Ve inanın aile bunu ödediğinde varını yoğunu satarak ödedi. Lakin bu ücreti alma hususunda hiç taraftar değilim. Lakin bu ücreti almamak da ne yazık ki bizim avukatlar için büyük bir sorun ve gerçek manada disipline sevk maddesi. Yani yasak özetle.
Siz bir yandan Vicdanen işinizi yapmak isterken diğer yandan disiplinlik oldunuz.
Gerçekten vicdanen disiplinlik olduk efendim. Yani sırf genç bir kız çocuğunun sesini bizce dünyaya duyurduğumuz için şu an baro cezalandırma yoluna gidip e, bizi cezalandırmak istiyor.
Sizce bu disiplin suçu sadece bu paylaşımınızla mı alakalı, yoksa istismar yapan kişinin baroya herhangi bir baskısı olabilir mi? Baronun size yaptığı herhangi bir geri dönüş oldu mu bununla alakalı?
Efendim şimdi e, bizler avukatız, bizler delillerle hareket ederiz. O yüzden gözümüzle görmediğimiz bir duruma yorum yapmamız bizce doğru olmaz. Herhangi bir baskı var mı yok mu bilmiyorum. Bu yoruma açık veya da kapalı bir durum ama ben gözümle gördüğüm bir durum yok. Sadece bizim oradaki isyanımızın temel amacı bu kişinin neden tutuklanmaması.